Benim hiç sevgilim olmadı. Bendim hep sevgili. Hep ben sevdim sanki. Ne zaman başını alıp gider ya gemiler. Benim hep kendimce acılarım oldu. Tuzunu gözyaşından aldı deniz. Bense mavi aldım ondan. Benim hiç babam olmadı. Anılar aradım kendimce bulamadım. Çocuk yanımın bir tarafı hep kırık kaldı. Bir kanadım hep anamdı. Anama bıraktığını diye dünyaya geldi. Büyüdü. Hem de genç bir kız oldu. Okudu. Öğretmen oldu. Ama benim içimdeki zerrin hiç büyümedi baba. Dedim ya, kırık kaldı hep bir yanım. Beni görsen aslan parçası yavrum der, gözlerinden öperdin. Benim hiç oyuncaklarım olmadı baba. Oyunlar aradım kendimce, bulamadım. Benim seninle geçirdiğim hiç anılarım olmadı baba. Sonunda anlatacak sadece ama sadece sensiz geçen anılarım ve hayat hikayem oldu baba. Sadece hayat hikayem oldu baba.